Tayyip Erdoğan Sinan Oğan'ın isteklerine boyun eğmeyeceğim diyor. Yani Hüdapar ve mülteci meselesinde geri adım atmıyor. Bu mülteci meselesini muhalefet sence ikna edebilir mi halkı göndereceğine?
Bence hayır, ikna edemez. Sonuçta bir sürü mülteci vatandaşımız vardı.
Ümit Özdağ İçişleri Bakanı olsa mesela.
Yok, olmaz.
Sizce?
Ben isterim. Ben isterim. Ben Ümit Özdağ'a inanıyorum ya.
Ya ben de isterim ama Tayyip Erdoğan kazandığında zannetmiyorum Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olacağını.
Evet. Siz neler düşünüyorsunuz? Öngörü.
Ya ben Ümit Özdağ'ın Millet İttifakı'ndan yana olacağını düşünüyorum. Soylu'yla çünkü büyük bir çatışması olmuştu geçmişte. Büyük bir çatışması olmuştu. Sinan Oğan'ı ikna edebileceğini düşünüyorum Ümit Özdağ.
Peki ne diyorsun bu mülteci meselesinde halkı ikna edip Kemal Bey'in oyları ikinci turda değişir mi? Kazanma ihtimali nedir?
Oylarda %49,5 aldı Recep Tayyip Erdoğan. Bu ikinci tur için onun şanslı olduğunu gösteriyor bence. Ama herhangi bir propaganda yaparsa ikinci tur için güçlü bir aday görüyorum Kılıçdaroğlu'nu.
Yani ben yakından takip ediyorum bu konuyu özellikle. Bugün Özdağ'la Kılıçdaroğlu'nun görüşmesi oldu, hatta yakından takip ettim. Bence olumlu geçen bir görüşmeydi.
Yüzlerinden belliydi değil mi?
Aynen, yani fotoğraf paylaştık fotoğraflardan ve geçen gün dün Kılıçdaroğlu'nun yaptığı konuşmada aynı Ümit Özdağ benzer ithamlarda bulundu.
Evet, mülteci meselesi, sığınmacı.
Aynen ya, zaten daha önce de aday olmadan da bunları söylemişti. Ben terör örgütleriyle beraber değilim. Mültecileri ben göndereceğim demişti. Ama yani basının yaptığı algılardan dolayı böyle açıklanmadı. Tekrar şu an bence bir şeyler düzelebilir ve Kılıçdaroğlu'nun inşallah ikinci turda çok istiyorum ki bir şansı olabilir. Yani gönlümüz o yönde, gençliğimizi yaşamak istiyoruz.
Ya abi ne olursa olsun şu an gençler huzur istiyor. Anladın mı? Bir genç olarak artık geleceğe biraz daha iyimser bakmayı istiyoruz.
Çok bir şey istemiyoruz yani.
Tek dileğimiz bu.
Karanlık görüyorum.
Hani bu artık siyaset ya da başka şeyler de değil. Biz artık hani gençler olarak geleceğimizin daha sağlam temellerine dayanmasını istiyoruz.
Alım gücü özellikle değil mi? Çok önemli.
Tabii ki de alım gücü yani.
Yani.
Biz doyasıya bir şeyler harcamak istiyoruz, gezmek istiyoruz ama yani yok, gezemiyoruz, edemiyoruz da.
Ya çalışsanız da o para yetmiyor.
Tabii canım.
Problem oluyor.
Çalışıyoruz zaten ve yetmiyor yani net.
Ya kutuplaşma da bitsin artık bu ülkede.
Değil mi yani? Çok yorulduk.
Yani gereğinden fazla kutuplaştık. Gerek yok yani. Burada hepimiz biriz.
İnsanlar da stres altında.
Aynı çatının altındayız yani.
Evet. Kardeşlerim teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Tayyip Bey Sinan Oğan'ın isteklerine boyun eğmeyiz. Biz bu tip bir siyasetin içinde olmayız dedi. Yani böyle anlaşmalı, almalı, vermeli. Yani bu mülteci meselesi ve Hüdapar meselesi tartışmaya sebebiyet verdi. Buradan oy kaybı olur mu? Bugünkü sorumuz bu.
Ben bir şey sormak istiyorum peki. Sinan Oğan'ın olası bir Millet İttifakı'yla seçime girme senaryosunda Sinan Oğan teröristlerin serbest kalacağını iddia eden bir partiyle nasıl ittifak yapsın? Yani Hüdapar'a karşı olduğu kadar Selahattin Demirtaş'a da, APO'ya da ve PKK piçlerine de, itlerine de karşıdır Sinan Oğan. Yani bu durumda Sinan Oğan bir kere Millet İttifakı'na geçse bile tabanı geçmeyecektir.
Olmaz mı diyorsunuz siz?
Ki ben de ilk turda Sinan Oğan'ı destekledim. Ancak bu turda Millet İttifakı'na geçerse eğer tabii ki Sinan Oğan'ı değil de Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğim.
Peki Sinan Oğan desteğini Millet İttifakı'ndan değil de Cumhur İttifakı'ndan yana kullanırsa, Tayyip Bey de mültecileri göndereceğine söz verirse,
Evet tabii o zaman da tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a söz verse de vermese de Erdoğan'a oy vereceğim bu durumda.
tabii, ama mültecilerin gönderilmesini istiyoruz, yani istiyor musunuz bilmiyorum da.
Çok rahatsızlık duymuyorum ben onlardan açıkçası.
Hı, tamam, o zaman ayrı.
Yani teröristlerin çıkmasından daha çok rahatsız etmiyor beni.
Teröristlere hepimiz karşıyız canım.
Teröristler içeride duracaklar. Burası Türkiye. Burası Türkiye.
Teröristlere hepimiz karşıyız.
Atatürk'ün partisinden geldiğini iddia eden liderin bugün Selahattin Demirtaş'la, Abdullah Öcalan'la Ve daha onların kim onlar bilmiyorum, Allah kahretsin hepsinin isimlerini de onlarla masaya oturması.
Kazanamaz diyorsunuz yani.
Kazanamaz tabii ki. Orada kaybetti. CHP orada kaybetti. PKK ile iş tuttuğu gün kaybetti. Atatürk'ün partisinden uzaklaştığı gün kaybetti CHP.
Hüdapar'a ne diyorsunuz?
Hüdapar yorum yapmayacağım ama ben PKK üzerinden konuştum.
Peki. Yani bu Hüdapar meselesi ve mülteci meselesi. Bu iki mesele Tayyip Erdoğan'la oy kazandırıp kaybettirir mi ya da Kemal Bey'e? Bugünkü sorumuz bu.
Kaybettirir. Bence Erdoğan.
Mülteciler gitsin mi?
Bence gitmesin.
Artsın mı?
Yok, böyle iyi.
Böyleyiz. Eyvallah abicim. Yüzde kaçla kazanır Erdoğan?
%51, 52.
Eyvallah.
Şimdi Hüdapar tek bayrak tek vatan diyebiliyor. Her kriterleri olsa dahi ama öbür parti diyemiyor.
Dememiş mi?
Dememiş.
Peki şunu soruyorum. Bu mesele mülteciyi gönderme meselesi. Bu mesele üzerinden oy kaybı olur mu olmaz mı Tayyip Bey'in ya da Kemal Bey'in?
Olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman ırkını almıştır geri. Hiçbir zaman yolda bırakmamıştır yani. Onun için gitmez yani.
Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız bu mülteci sorunu çözemediği sürece bence ikinci turda Kılıçdaroğlu. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum bak. Mülteciler gönderilmediği sürece herkes Kılıçdaroğlu'na versin oyunu. Mülteciler gitsin ülkemizden ya. Gitsinler, kurtulalım yani. Gitsinler ülkelerini inşa etsinler, yaşasınlar. Kim destek veriyorsa versin. Biz de destek verelim ama yeter ki gidip orada inşa etsinler. Burada şeytanlık yapıp duruyorlar. Artık var ya, hiçbir şey yapamıyoruz ya, sokağa bile çıkamıyoruz ya. 5 kişi 6 kişi gruplar halinde geziyor. Bırak ben erkek halimle çıkamıyorum. Kadınlar nasıl çıksın? Tenha bir sokakta yürüyemiyoruz ya mültecilerde. Özellikle hepsi de Suriye uyruklu. Suriyeliler gitsin. Bak Suriyelilerin gitmesi için herkes Kılıçdaroğlu'na oyunu versin diyorum. Hepiniz verin yani.
Sinan Oğan'ın şartlarına boyun eğmeyeceğim dedi Tayyip Bey. Yani bu mülteci meselesinde geri adım atmıyorlar.
Evet.
Eğer Ümit Özdağ yani Sinan Oğan desteğini Kemal Bey'e verirse ve mülteciyi göndereceğine ikna edirse seçmeni, ikinci turda değişim olur mu yoksa Tayyip Bey tekrar kazanır mı?
Evet. Yani değişim olmasından yanayım açıkçası. Yani öyle bir umudum hala devam ediyor. Çünkü ne kadar da olsa sonuçta berabere bitmiş gibi bir durum söz konusu. Yani ben maç devam ediyor diyorum. Ama tabii ki de halkın seçimi diğer taraftan yana olursa da ona da saygı duymak zorundayız. Sonucu az da olsa değiştirebileceğini düşünüyorum ama. Yani çok aşırı belki bir şey olmaz ama belki bir kafa kafaya olma noktası bir ihtimal olur diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Umudum o yönde.
Teşekkür.
Yani Sinan Oğan'ın onunla birlikte olması ona çok bir şey kazandırmaz sanırım. Çünkü onun da kendine göre şartları var. Hüdapar'la birlikte oluşu. Yani çok bir etkisi olmaz diye düşünüyorum. Ayrıca Sinan Oğan'ın kendi milliyetçi ruhu kabul etmez yani.
Mültecilerin gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet.
O yüzden gitsin diyen kişinin yanındayım diyeyim. Ama Kılıçdaroğlu alır gibi geliyor bana. Onu tutuyorum yani.
<laughs> Kazanırsa o gün nasıl geçer?
Çok güzel geçer. Kutlama.
Ben kendim CHP'ye oyumu kullandım. Sinan Oğan için şöyle söylüyorum. İYİ Parti zamanında Hani ittifak olduklarında bile oyların çoğu şeye gitti. Cumhur İttifakı'na gittiğini düşünüyorum. Çünkü taban pek liderlere uymuyor gibi geliyor bana. Şu an Recep Tayyip Erdoğan'a katılmasa bile ben zannetmiyorum hani oylarının Kemal Kılıçdaroğlu'na gelecek. Ama tabii kalbimiz, gönlümüz Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana. Çünkü bu seçim ya tamam ya devam seçimi olacak.
Bu bir referandum gibi seçimden daha çok değil mi? Sanki referandum Türkiye'nin şekilleneceği tarafa doğru gidecek yani.
Evet. Ya Türkiye'nin kader anı bence. Çünkü hani ben şöyle düşünüyorum. Yani şu an herkes ya tamam ya devam şeyine girmiş.
Evet.
Ya çünkü ya insanlar ya milletimiz kazanacak ya da ülke bataklığa gidecek. Ben böyle düşünüyorum yani.
Ben eğer bu 100. yılda bu eşiği atlayamazsak 100 yıl daha bu belayla uğraşacağımızı düşünüyorum ben. 200. yıla kadar ertelenir bu mesele. Bu bilinçsel sıçrama çok önemliydi çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü ülkemize göç şiddetli bir şekilde yoğunlaştı.
Dehşet, dehşet.
Çünkü bunları şöyle düşündüğümüz zaman 5 yıl sonrasında ne olacağını hepimiz gayet açıkça biliyoruz yani.
Aynen öyle.
Bunlar çok yani yakında sonra diyecekler ki burası bizim vatanımız. Sizin söz hakkınız yok diyecekler. Ya bunlara dikkatli olmamız lazım. Birazcık daha uyanmamız lazım insanlarca. Yani biz uyuyoruz milletçe. Bazı gerçekleri görmezden aciziz.
Sinan Oğan Kemal Bey'e desteğini açıklayabilir. Ya da Sinan Oğan Tayyip Bey'e desteğini açıklayabilir. Şimdi o tam ortada kaldı ya %5 oyla.
Evet.
Ne olacak sence anacığım?
Bence Tayyip'in olsun.
Sinan Bey açıklar mı desteğini, yoksa açıklamasa da Tayyip Bey kazanır mı?
Tayyip Bey kazanır.
Yüzde kaçla?
%100'le.
İmkansız.
Olsun ama kazanacak. Tamam mı?
Anacığım saygılar, saygılar.
Ben de saygılar duyuyorum.
Öylesi uygun.
Bir şey söyleyeceğim. Mültecileri gönderme meselesinde sizce bu siyasiler başarabilir mi bu işi? Sayı yükseldi çünkü çok.
Ya konjonktür neyi gerektirirse ona göre devletimiz şey alır, pozisyon alır.
Biraz sanki bu işin ama ucu kaçtı gibi başta. Biraz hani sonradan Allah'tan bu şehirleri yaptılar biliyorsunuz değil mi? Eskiden şehirler arası gidiyorlardı mülteciler.
Evet.
Artık gidemiyor çok şükür. Mesela İzmir'e yazıldıysa İzmir'de çalışması lazım gibi.
Devletimiz güçlüdür. Gerektiğinde dengeyi sağlayabilir yani. O konuda şüphemiz olmasın.
Abi benim aklımda bir senaryo var ama seninle paylaşayım mı?
Bence siz tarafsız haberci olarak bu konuda bence şey olmanız lazım.
Çok tarafsız değiliz ya.
Yani sizin yorumunuz değil, vatandaşın yorumu olmalı.
Tabii tabii ama benim şimdi bir fenomen olayım var. Takip eden gençler var.
Biliyorum ben.
Bendeki fazla aklı onlara veriyorum.
Biliyorum.
Güya bende akıl varmış gibi.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> Ama abi bir şey söyleyeceğim. Ciddiyim. Bakın HDP'siz abi. HDP'siz seçim kazanılamaz deniliyordu ya.
Evet.
Şu anda Sinan Oğan'sız seçim kazanılamaza geldi mi buradan buraya mesele?
Yok öyle değil. Gelmedi.
Gelmedi mi?
Gelmedi yok. Değil. Öyle değil.
E nasıl kazanacağız peki biz bunu?
Kazın ayağı öyle değil.
Muhalefet olarak diyorum. Muhalefet gözüyle bak. İktidardan çık. Nasıl kazanacağım bunu Sinan Oğan'la anlaşmadan, değil mi?
Yani muhalefet kanadı tamamıyla sandığa giderse kazanır.
İnanması lazım.
Tabii milleti kaldırıp gidecek ama inanç lazım.
Yani 1,5 milyon kişi, 1,5 milyon kişi sandığa gitmedikten sonra bu iş mülteciyle HDP'li olmaz.
İnandırman lazım abi. Olmaz. İnandırman lazım değil mi seçmeni?
Kesinlikle.
Vallahi biz rahat etmek istiyoruz. İsterse uzaylı gelsin yönetsin.
Biz de öyleyiz.
Sıkıntı yok.
Biz de öyleyiz.
Ama rahat edelim. Şu düşmanlık bitsin. Arada çok düşmanlık oldu abi bak. Ben ortadan konuşurum, sert konuşurum.
Evet, evet. Doğru.
Bak iki taraf da birbirine siyah beyaz gibi bakıyor abi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Doğru.
Böyle bir seçime gidilir mi abi?
Aynen, aynen.
Normalde değil mi? Sakin olmamız lazım.
Çok çok kutuplaşma oldu ama
Sakin olalım. Hepimiz kardeşiz. Bunu unutmayalım.
eyvallah. Eyvallah.